Ustalarım selamünaleyküm. Kapsül sökme takmada e, haddeleme operasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim. İki tane fişeğimiz. Burada bir tane cıvatamız, bir tane pulumuz. Önce yağlama. Yağlama çok önemli. Gördüğünüz gibi girmiyor. Bu da girmiyor. Şimdi burada kapsüllerimizi söküyoruz önce ustalarım. Makinalarımızı her zaman sabitleyin diye diyorum zaten. Kapsülümüzü söktük. Kırmızıyı da sökelim. Şimdi burada haddeleme yaparken şu parçamızı koyuyoruz. Nereye koyduk? Şurada. Onun üzerine bu parçamızı koyuyoruz. Bu parçamızı öncelikle
Ağızlatıyoruz.
ağızlatıyoruz. Çünkü yamuk girdiği zaman e, kasma yapar ve tenekeyi yırtar. otuz altı dediğim gibi hep bebek gibidir. otuz altı biraz zor. Gördüğünüz gibi. Haddeledik. Haddeledikten sonra sökmek için şu parçamızı takıyoruz. Dibine kadar. Şu tırnağımızı arkaya getiriyoruz. Gördüğünüz gibi parçalım haddelendi. otuz altı zor ustalarım. Böyle de ama oluyor. Olmuyor demiyorum. Paslı da zaten. Bir tane daha yapalım. Yüzüğümüzü koyuyoruz.
Cıvata çıkamıyor.
Diğer parçayı da sökmeyeceğiz ama ustalarım. Sökmezsek haddeleme yapmaz. İleriye gitmez. Gördüğünüz gibi pulumuzu da koyuyoruz. Haddelememiz oldu. otuz altı hakikaten sıkıntılı ama sıkıntıları hallediyoruz Allah'ın izniyle.